Aşağıdaki KLM kaplarında farklı yükseklikte sıvılar bulunmaktadır. Buna göre kaplarda bulunan sıvıların derinlik, yoğunluk ve sıvıların kap tabanlarına uyguladıkları basınç değerleri hangisi gibi olabilir? KLM'ye baktığımız zaman sıvılarda basınç yoğunluk çarpı derinliktir. Bu durumda K'nın derinliği 2 birim, basıncı da 1 birim olur. Çünkü 2HD 1 birim, 2 birim kabul edilir. Yoğunluğu 1 birim, basıncı 2 birim, yüksekliği 2 birim olmalıdır K sıvısının. Bu durumda K'nın yoğunluk 1 birim maviyle gösteriliyor, doğrudur. Derinlik 2 birim, 2H doğrudur. Dolayısıyla basınç da 2 birim doğrudur. L'ye baktığımız zaman yükseklik 1, yoğunluk 1, basınç da 1'dir. O zaman 3'ü de 1'e 1 olacaktır, doğrudur. M ise basınç 4 birim olur. Çünkü 2D çarpı 2H'tır. Eşittir 4DH. Bu durumda basınç 4 birim ve diğerleri ise ikişer birim. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır.